Merhaba, ben Doktor Azize Yetişgen, Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde enfeksiyon hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere e, gripten, influenza hastalığından bahsedeceğiz. İnfluenza, yani grip kelimesi eskiden aslında Fransızca kökenli bir kelime, gripen bulaşma anlamına gelmektedir. Hastalığın bulaşması şeklinde e, dilimize de bu şekilde girdi. İnfluenza virüsünün sebep olduğu bir hastalıktır. İnfluenza virüsünün farklı alt tipleri var. İnfluenza A, B, C diye. İnsanlarda özellikle hastalık yapan influenza A ve influenza B'dir. E, her yıl influ- Bizler her yıl tekrar tekrar grip oluruz. Çünkü influenza virüsünün özellikle A en fazla bulaştırıcılığı olan ve insanlarda en yaygın şekilde bulunan suşu nokta mutasyonlar geçirir. Bu mutasyonlar sonucu her yıl kendini yeniler. Kendini yenilediği için de biz tekrar tekrar grip hastalığına ya da influenza'ya yakalanırız. Havaların soğumasıyla evet e, artış hastalığımızda bir artış görmekteyiz. Havaların soğuması, mevsim değişiklikleriyle birlikte, sıcaklıklardaki değişikliklerle birlikte her hastalıkta, solunum yoluyla bulaşan enfeksiyon hastalıklarında bir artış söz konusu. Elimizde de şu an için hafif bir hareketlenme söz konusu ancak salgın niteliğinde değil bu sayılardaki artış. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre bu yıl şu an dolaşımda en fazla influenza A vakalarını görmekteyiz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? İnfluenza A, e, Sağlık Örgütü, Dünya Sağlık Örgütü her yıl e, toplumda, dünya genelinde en fazla yaygın bulunan suşları toplayıp bunlara karşı aşı geliştirir. Ve bir sonraki yılda mevsim itibariyle Ekim ayından itibaren, ki bizim ülkemizde Eylül ayından itibaren grip aşısının sezonunu açmış bulunuyoruz ve aşılama şeklinde bir sonraki yıl insanları korumayı hedefliyoruz. Şimdi grip hastalığından birazcık bahsedelim korunma yollarından önce. Grip dediğimiz hastalığımız influenza virüsünün sebep olmuş olduğu bu hastalıkta ne olur? Kişi virüsü aldıktan sonra bir gün öncesinden de bulaştırıcılığı da devam etmekle, bulaştırıcının olmasıyla birlikte bir gün öncesinden başlar, yedi güne kadar genelde hasta semptomlarını geçirir. Bir hafta on gün, en fazla on güne kadar uzar. Ani başlayan bir yüksek ateş, boğaz ağrısı, baş ağrısı, öksürük, balgam olabilir ya da olmayabilir. Hapşırık hakeza olabilir ya da olmayabilir. Özellikle ateş, boğaz ağrısı, baş ağrısı, yaygın bir kas ağrısı olur hastalarda. Bununla birlikte zaten kişi grip olduğunu artık üşüttüğüm diyerekten bize başvurur gelir. Korunmak için ne yapmak gerekiyor? Özellikle e, biz bunu pandemiyle tecrübe ettik. Kişisel hijyenimize dikkat etmemiz gerekiyor. Koruyucu önlemler, hastalanmadan öncesinde aslında tedbir almak gerekiyor. El hijyeni, el antisepsisi çok önemli. Ellerimizi sık sık yıkamamız gerekiyor. Kalabalık ortamlardan mümkün mertebe mecbur kalmadıkça bulunmamamız gerekiyor.
Ee, yine aynı şekilde beslenmemize dikkat etmemiz gerekiyor. İyi uyumak önemli burada. İyi istirahat etmemiz gerekiyor ki direncimizi artırabilmiş olalım. Yine aynı şekilde, e, direnci arttırmaya yönelik mümkünse yapay değil de doğal beslenmeyle vitamin takviyeleri almamızı, almayı öneriyoruz. Ve grip olduğumuz takdirde hastalandığımız zaman mümkünse insanlardan uzak durmak gerekiyor. Yani bizler hastalığı almak için tedbir almamızın yanı sıra hasta olan bireylerin kendini izole etmesi çok daha önem arz ediyor. Hasta olduğunu hisseden kişiler mümkünse koruyucu önlem, topluluk içerisine girmeyip kalabalık ortamlara girmemeleri, biraz daha kendini izole etmeleri, el hijyenine yine dikkat etmeleri, iyi beslenmelerini öneriyoruz ve maske takılmasını öneriyoruz. Maskeyle solunum yoluyla bulaşan enfeksiyonlarda yüzde yetmişe kadar koruyuculuk mümkün. Bu yüzden maske takılmasını öneriyoruz. Şimdi grip herkesi etkileyen bir hastalık. Gripten dolayı da hepimiz risk altındayız. Ama bazı yaş grupları, bazı hasta grupları biraz daha riskliler. Bunlar özellikle, e, çocuk hasta grubunu dahil etmeyecek olursak gebeler, ileri yaştaki insanlar, altmış beş yaş üzeri, yaşlılık diye nitelendirdiğimiz yaş grubu, obezitesi olan kişiler, ek hastalığı olanlar, kronik obstrüktif akciğer hastalığı, kalp yetmezliği, diyabeti olanlar ya da işte malignitesi olan herhangi bir sebepten bir, e, kemoterapi, e, hikayesi olan, bu şekilde malignitesi olan hastalar biraz daha risk grubunu oluşturuyor. Ve bunların daha fazla dikkat etmesi gerekiyor. Biz gripten korunmak için kişisel hijyen dedik, önlem dedik, kalabalık ortamlara mümkün mertebe girmemek dedik ve en önemlilerinden biri de aşı. Aşı yapılmasını öneriyoruz. Aşıyı da kimlere yapıyoruz? Aşı da herkes, aynı şekilde aslında herkese öneriliyor. altı aydan itibaren, altı aylık bir bebekten itibaren her yaş grubuna aşı öneriyoruz. Ama tabii ki yine bunda da şiddetle önerdiğimiz bir yaş grubu var ki bu da az önce saydığım grip için risk grubunda olan hasta bireyler oluyor. İleri yaşlılar, kronik hastalığı olanlar, obezitesi olanlar, özellikle diyabeti olan, kanseri olan kişiler ya da herhangi bir sebepten bir immün yetmezliği olan, immün sistemini baskılayan ilaç kullanan kişiler, bunların özellikle aşı yaptırmasını istiyoruz. Aşıyla korunmak mümkün. Elbette işte aşı yaptırdım ama ben yine grip oldum. Aşı grip ol-, yakalanmanızı, influenza virüsünü almanızı engel değil. Ne yazık ki bunu tamamen engellemiyor. Ama daha hafif geçirmenizi sağlıyor. Her yıl mevcut olan dolaşımdaki virüslerin en fazla bulunan suşlarından aşı yapılıyor. Bunlara karşı bağışıklığımızı güçlendirmek amaçlı yapılan bir aşılar sizi bir sonraki yıl eğer aynı virüslerle etken bir şekilde karşılaşırsak bizi bunlardan korumuş oluyor ya da hafif geçirmemizi sağlıyor. Hastalığı tamamen yok etmese bile bunu daha rahat bir şekilde geçirmemizi sağlıyor. İnfluenza, grip hastalığı aslında yüzyıllardan beridir var ve geçmişte tarihe baktığımız zaman salgınlara sebep olup milyonlarca insanın ölümüne neden olmuş bir hastalık. Şu anda bununla aşıyla korunmak mümkün. Artık virüsün yapısını öğrendik, nasıl olduğunu öğrendik.
Ama ne yapmak gerekiyor? Hastalandığımız zaman kendimizi izole etmenin, iyi beslenmenin, dikkat etmemizin yanı sıra tabii ki hekimimize başvurmamız gerekiyor. Bu noktada bizler devreye giriyoruz. Kendi kafanızdan ilaç kullanmanızı hiçbir şekilde istemiyoruz ve özellikle antibiyotikleri bu hastalıkta kullanmıyoruz. İnfluenza viral bir enfeksiyon. Viral enfeksiyonlarda antibiyotik bir işe yaramaz. Bu yüzden sizlerin de gelişigüzel, bilinçsiz bir şekilde ilaç almanızı istemiyoruz. Çünkü bu kullanacağınız antibiyotik sizi iyileştirmeyeceği gibi bir şekilde floranızı da bozar, ilaçlara direnç gelişimini arttırır ve aslında toplum sağlığını ve sizin bireysel sağlığınızı olumsuz bir şekilde etkiler. Bu yüzden sizlerin hekimine başvurmanızı istiyoruz. Bizler ne yapıyoruz? Daha çok zaten bu konuda semptomatik tedaviyle yaklaşıyoruz ama hasta bazlı karar veririz. Eğer hastanın bir şekilde e, komorbiditesi varsa, ek hastalığı varsa, direnci çok daha düşük bir yaş grubundaysa, bu hastalık daha ağır seyrediyorsa, düzelmediği kanaatindeysek uygun gördüğümüz takdirde antiviral ilaçlarımızı verebiliyoruz. İşte semptomatik tedavi, antiviral ilaçlar ve tabii ki üzerine bakteriyel bir enfeksiyon eklendiği takdirde antibiyotik hekiminiz uygun gördüğü takdirde size önerilir.